Dini, imani meselelerde sakın bence, bana göre demeyin. Dinde hükmü ancak hakim olan Yüce Allah Celle Celaluhu ve vahye göre konuşan Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem verir. Dini, imani meselelerde bence, bana göre demek küfürdür. Bu meselelerdeki hükmü Yüce Allah Celle Celaluhu ve Resulü sallallahu aleyhi ve sellem vermiştir ve vermeye tek yetkili de onlardır. Bu yüzden kişinin kendi fikrini ileri sürerek bence, bana göre gibi sözler elfazı küfürdür. Yüce Rabbim Celle Celaluhu cümlemizi aklını, fikrini ilahlaştıran, haşa hakim kendisiymiş gibi hükme vararak küfre giren ve ebedi hayatını mahveden ahmaklardan eylemesin. Amin. Günümüzde bu şekilde küfre girip ebedi hayatı mahvolan çok insan var maalesef. Örneğin dövme ve peruk meselesi. Allah ve Resulü sallallahu aleyhi ve sellem bu hususlarda hükmü şöyle koymuş. Ebu Hüreyre radıyallahu anh şöyle dedi: Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem peruk takana ve taktırana, vücuduna dövme yapana ve yaptırana Allah lanet etsin buyurdu. Hüküm buyken bana göre, bence diyerek bu hususlarda konuşmak kişiyi küfre sokar. Kişi peruk taksa, dövme yaptırsa fakat haram olduğunu kabul etse günahkar olur. Hadisin hükmüne göre lanete müstahak olur ama küfre girmiştir diyemeyiz. Yüce Allah Celle Celaluhu ona ahirette nasıl muamele eder bilemeyiz. Dilerse affeder, dilerse cezalandırır. Ancak kişi peruk takmasa, dövme yaptırmasa bile haram olduğunu kabul etmese küfre girer, kafir olur ve ebedi cehenneme gider. Şu da unutulmamalıdır ki her günahta küfre giden bir yol vardır. Haramları küçük görmek ve sıkılmadan işlemekle iman tehlikeye girebilir. Yüce Allah Celle Celaluhu katında en makbul kul takva sahibi olandır. Takva ise haramlardan kaçınmak demektir. Yüce Rabbim Celle Celaluhu cümlemizi Kur'an ve sünnete hiç tereddütsüz iman eden ve takva sahibi olan kullarından eylesin. Amin.